Boş boru cam üflemecisi, bek ateşini kontrollü bir şekilde ayarlayarak camı alevde eriten ve üfleyerek şekillendiren kişidir. Cam üflemecilerinin yaptığı işe uzun süre kendini verebilmesi, ayrıntılara dikkat ederek çalışması gerekir. Bu meslekte şekilleri ve renkleri algılayabilmek, gözleriyle ellerini uyumlu bir şekilde kullanabilmek de önemlidir. İşini severek yapan, yaratıcı ve yetenekli üflemeciler mesleklerinde başarılı olabilir. Mesleki eğitimini tamamlayanlar, meslek yüksek okullarının cam seramik bölümüne sınavsız geçiş yapabilir. Ayrıca Güzel Sanatlar Fakültelerinin seramik ve cam bölümlerine özel yetenek sınavıyla girebilir. Boş boru cam üflemecisi, bek ateşini ayarlayarak malzemeyi fırında eritir. Fırından fıska denilen sıcak camı aletler yardımıyla alır. Uygun sıcaklığa ulaştığında üfleme işlemini gerçekleştirir ve camı şekillendirir.
Bu mesleği yaparken insana yorucu değil, dinlendirici bir havası var. Yaparken yani çok iyi şeyler, gördüğünüz her şeyin yani bir obje, hayvancık dahil olsa yapıp bir şeyler yaratıyorsunuz.
Cam üflemecileri kapalı ve sıcak ortamlarda genellikle bireysel olarak çalışır. Çalıştıkları süre boyunca ayakta durmaları gerekir. Bu nedenle meslek elemanları sağlam ve dayanıklı beden yapısına sahip olmalıdır. Akciğer rahatsızlığı olanların bu mesleği seçmesi doğru değildir. Erimiş haldeki cama insanın nefesiyle şekil vermesi keyifli ve etkileyici bir uğraştır. Ancak bu mesleğin zor yanları da vardır. Meslek elemanlarının erimiş haldeki camı şekillendirirken ellerini hızlı ve ustalıkla kullanması gerekir. Aynı zamanda yüksek ısıdaki malzemeyle uğraşırken dikkatli ve tedbirli çalışmak da önemlidir. Cam üflemecilerinin elindeki işe kendini uzun süre verebilmesi ve sabırlı olması şarttır. Cam üflemeciliği tekniğinin bulunmasından bu yana yüzyıllar geçmesine rağmen kullanılan aletlerde önemli bir değişiklik olmamıştır. İşlemler araç gereçten çok kişisel yeterlilik ve el çabukluğuna dayanır. El işçiliğinin bir kolu sayılan cam üflemeciliği, el emeğinin ön planda olduğu bir alandır. Dolayısıyla bu alandaki nitelikli elemanlara her zaman ihtiyaç vardır. İlgili bölümlerden mezun olan öğrenciler cam fabrikaları ve cam işleme atölyelerinde çalışabilir. Meslek elemanlarının aldıkları ücretler, iş yerinin büyüklüğü ve kişinin mesleki yeterliliklerine göre değişir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.